Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku oyunu oynayacağız. Evet, Ace yine oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bir başka mod indiriyorum. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Köşk, olay köşkte olacak yine. Cadı diyormuş. Tıklayalım, hemen oyna diyoruz. Ben bunu oynamıştım. Yerde şeyler oluyor, bakın şunlar gördüğünüz gibi. Bunu geçebilecek miyiz bakalım. Geçeceksek iyi olur. Yani köşkte oynadığımıza göre bence. Ana burada ne varmış? Şurada göz olacaktı ya. O geldi. Ya. Üst kata çıktı. İyi güzel. Arkadaşlar şunları tutturamazsak arkadaşlar beynimiz acayip iyi dönüyor. Aşağı geliyor. Duydu sesini şeyimiz. Yakalandık ya. Duydum. Oo, köşk köşk. Yendim mi? Yenmiş miyim ya? Girmiş bir yer. Oha, burada hiç yok. Önceden oraya da koyuyordu. Alt katta bir bok var peşinde. Koş şöyle, koş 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 koş. Çok hızlı geliyor arkadaşlar.
Buraya zorla geldik bari. Zorla geldik, zorla. Üst kata geldi. Aa, yememiş. Şimdi üst kata gelmediğin için anahtar şey yok. Mal üst kata çıkma. Aşağı in, aferin sana. Aşağı in. Elim yine gözüküyor arkadaşlar. Boş verin siz. Boş verin. Burada resimler olacak da yok. Burada değil ya. Diğer odada şey odadaydı. Şunları al. Diyor ki koş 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 koş. Geliyor geri zekalı mal. Salak yere yine aşağı inmek daha felsefmiş. Onu öğrendik. Yanlış yoldan gidiyoruz ya. Yakalandık. Geldi geldi geldi. Ya bundan kurtulamayacak mıyız ya? 12 tane toplamışız. İkinci bölüm yapsam ki ya. 4 dakikamız daha var. Ben aşağı kadar indi indi. Aferin aferin. Yere koyayım. Yine koyayım. Şimdi sen yapmıştım hiç. Şimdi bak. Gel gel gel. Şarkı çalayım da gel. Bir şeyler çalıyor arkadaşlar işte. İspanyol diyor. İspanyolca. Ben çalmadım ki. Şunun altında ne çıkacak acaba? Aa, hiçbir şey çıkmadı. Bir de şura vardı. Zekalı açtık da. Sıkıntı yok hocam.
Tamam anladık yani anladık. Tuvalet geliyor. Bana bana. Bomba yanımdan geçiyor. Ah gördün mü elini? Aşağı iniyor. Aşağı iniyor. Ha, bir anahtar daha. Burada bir telefon çalalım mı? Az önce vardı. Bu bir orta kat iniyor, bir daha üst kat iniyor. Yani bizim tepede ışınlamamız lazım ama anahtar yok işte. Bu da bir şeyler konuşuyor. Salak aşağı. En aşağı kata en üst kata indiği anda biz orta kata çıkacağız. Ortacı kattayız. Şimdi ortacı kata çıkacağız. Bu aşağı kata inecek. En aşağı kata insin. İn kardeşim en aşağı kata. İn in in. İndi. Üst katı gelecek o. Gel gel. Bir. Tipini sikeyim. En aşağı, en aşağı kat, aşağı kat, aşağı in aşağı. Aşağı in lan aşağı. Aşağı iniyor. Kafasız, kafasız, kafasız. Yeminle kafası yok ama. Slis, slis, slis. Bok var. Bok var üst katta bak bak. Arkadaşlar bence bunu ikinci bölüm daha yapalım. Onu 7'de kalmıştık. Yani iki tane var yani. Ay pardon. Bir saniye. Ne oldu lan?
Baka kaldım ha. Aynı bir şeyler ökünüyor da ben anlamıyorum ben de. Herhalde buraya araba çarpmış. Bu da böyle uçuyor gidiyor. Bana araba çarptı diyor. Bana üç harfler çarptı diyor. Hey be oğlum, tam dibimden geçmişim. Ya sabır sabır, ne gelme, ne var ne var. İn aşağı güzel, yine bir daha in aşağı. Aferin. Koş. Oh, geldik. Tepeye çıkacak. Ondan sonra bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İkinci bölüme geleceğiz. Bay bay. Like atmayı unutmayınız.